Güzel bir evlat olursan diyor, hem kendine hem anne babana dua edersin. Allah'ın rahmeti sana erer. Allah da sana yaptığın işlerin en güzeliyle muamele eder. Geçen hafta bunun sohbetini yapmıştık. Peki kötü olursa ayetin devamı var tabii. Onu devam edeceğiz. Diyor ki Rabbimiz o kötü insanı anlatırken, ama çok ibretlik bunlar, iyi dinleyin. Estaizu billah, bismillah. وَالَّذ۪ي قَالَ لِوَالِدَيْهِ اُفِّ لَكُمَا. Bak bak bak. Sanki şu asrın çocuklarına tokat gibi bir ayet. Diyor ki Allah Subhanahu ve Teala, bir de şöyle bir kul var ki anne babasını dövüyor demiyor bak. Küfür ediyor demiyor. Evden atıyor demiyor. Bağırıyor çağırıyor demiyor. Diyor ki anne babasına üf der. Allah Allah, tabire bak ya. Kâle li valideyhi uffil lekuma. Anne babasına uf diyor. Şimdi zaten pes ettik burada yani. Anne babanın hakkını ben veriyorum diyen kim varsa bunu duyduğum burada pes edecek zaten. Allahu Teala demiyor ki bağırmayacaksın, çağırmayacaksın. Diyor ki uf demeyeceksin. Anne babasına uf diyen diyor. Et'idanini en uhraca ve kad halatil kurunu min qabli. İmansız bir evlattan bahsediyor bu. Hele hele şimdi ateistlik bir moda haline geldi ya. Gerçi hani eskiden mesela bundan elli sene önce ateist oluyordu da ne olduğunu biliyordu yani. Şimdi ateistim diyor da ne olduğunu da bilmiyor. Yani ateist ne onu da bilmiyor zaten. Ne demek o yani? Bana işte namaz deme, bir şey deme. Onun için kullandığı bir kelime o da. اَتَعِدَانِنِي اَنْ اُخْرَجَ وَقَدْ خَلَتِ الْقُرُونُ مِنْ قَبْلِي. Sen tekrar dirileceğini mi bana söylüyorsun? Allah beni yakarmış da ceza verirmiş de. Böyle böyle laflar ediyorlar. Cennet cehennem, ben öyle bir şey inanmıyorum olduğuna. Her şey dünya, dünyada olup bitiyor. وَهُمَا يَسْتَغِيثَانِ اللّٰهِ. Anne baba da imana sımsıkı sarılmış. Allah'tan yardım diliyorlar. Veyleke, yazıklar olsun sana. Amin, iman et. Allah'a dön. Veyleke amin. Bugün anne babalar ne diyebiliyor? Oğlum namazını kıl. Yazıklar olsun. Namaz kılmadan hayat mı ömür mü geçer? Bak bir yirmi dört saatini bir kontrol et. Ya sana tek kelime etmesek şu oyunun önünden kalkacağın yok senin ya. Neredeyse karnının açlığını hissetmeyeceksin. Yani tabiri caizse oraya Helanı yapacağın şeyi getirsek helaya da gitmeyeceksin. Oturmuşsun oyunun başında, kalkmıyorsun hiçbir türlü. Bütün ömrün böyle mi geçecek? Sen oyun oynamaya mı geldin dünyaya? Oyun için mi geldik biz dünyaya? Allahu Teala yeri göğü, şu harika mükevvenatı her yerinde ben Allah'ın mesnu'uyum, Allah'ın yaptığıyım diyen mucizevi şu alemi sen görme de elindeki telefona takılıp kal diye mi yarattı? Ama öyle. Kimse ötekine hüküm geçiremiyor. Herkesin bir ağızdan söylediği söz şu. Büyüğüne zaten laf geçiremiyor da. Küçük çocuk. E ne yapalım, arabada durmadı diyor. Verdim eline telefon. Yolda durmadı, park istedi. Verdim eline telefon. Ya bu çocuklar eskiden de yok muydu? Yeni mi çıktı bu çocuklar? He? Eskiden çocuk yok muydu? Eskiden çocuk mızmızlanmıyor muydu? Ağlamıyor muydu? Ne yapıyordu anneler ya? Nasıl idare ediyorlardı onları ya? Telefon yoktu o zaman. Hepsi ufacık çocuktan büyüyene kadar hepsinin elinde telefonla büyüyorlar. Böyle. Hani eskiden mesela biliyor musunuz? Bu telefonlar çıkmadan önce şöyle küçük televizyonlar varmış. Biz bunları televizyonlarda görüyorduk. Hani şimdi bu etrafımızda teknoloji çok ilerledi ve ucuzlaştı. Her istediğini şimdi çok rahat bulabiliyorsun. Eskiden ne mümkün böyle bulabilirsin yani. Şu kadar telefonlar, televizyonlar varmış. Biz bunları ancak televizyondaki bir filmde kullanılınca da görebilirdin yani. Öyle bir televizyon da varmış. Şimdi tabii her yerde var bu tip televizyonlar. Kafadan sorunlu adamlara, tamam, televizyon seyretmeden duramayan hastalıklı, normal değil kafa yani. Psikolojik tedavi görüyor, tabiri caizse deli yani adam. Belirli vakitte belirli işleri yapmazsa deliriyor. Kendine zarar veriyor. Gidiyor kafasını duvara vuruyor. Kesiyor kendini. Uçurumdan atlamaya çalışıyor gibi böyle manyak işler yapıyor yani. O tip hastalıklı insanlara televizyon veriyorlar. Televizyon böyle elinde duruyor. İstediği zaman onu açsın diye. Bugün Allah Allah, bunları biz eskiden hastalıklı insanlar diyebilirdik ya. Bugün herkes hastalıklı. Elinden televizyon düşmüyor. Çocuğun <laughs> üç yaşından hepimiz yani, ben burada onu bunu tenkit etmiyorum. Hepimiz böyle olduk. Hepimizin çocukları böyle oldu. Elinden telefon düşmeyen çocuklar oldu. Telefon kolik oldular. Hayatını böyle geçiriyorlar. Kalk namaz kıl diyorsun, zorla kalkıyor gidiyor. İbadet yap, zorla kalkıp gider. Çarşıya git şu ihtiyacı al desen zaten seni duymaz. Senin bakkaldan şu lazım. Git al oğlum dese duymaz. Mümkün değil yani. Böyle bir aile hayatı. Bitik. Bitmiş.
İşte anne baba da Allah'tan yardım istiyorlar. Yazıklar olsun oğlum. İman et. Allah'a kulluk et. Nereye gideceğim bu insanlık? Böyle bir insanlık mı olabilir ya? Yarın nasıl evleneceksin? Evlendin, hanım sana dedi ki git çocuğa bez alınacak. Dur şu oyun bitsin mi diyeceksin yani. Böyle bir yaşam. Oo. Vayleke amin. İnne va'dallahi hak. Allah'ın vaadi haktır. Bak oğlum, vaktini, gençliğini öldürürsün bu oyunlarla. Ama, ama ecel denilen bir gerçek var. Bir gün Azrail'le karşılaşacaksın. Bir gün toprağın altına ineceksin. Sorgu sual melekleriyle karşılaşacaksın. Onlar sana oynadığın oyunları sormayacak. Kaç el geçtin? Kaç sayı yaptın? Kaç puan aldın? Kaç para kazandın? Namazlarını kıldın mı diye soracaklar. Rabbine kulluk ettin mi diye soracaklar. Allah'ı zikrettin mi diye soracaklar. Şeytan, nefis sana saldırmaya çalıştı. Seni benden alıkoymaya çalıştı ya. Onlara karşı muharebe ettin mi diye soracak.